Ve bu akşam konuğumuz Onur Durmaz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Onur?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Onur, ben zaten içeri girdiği anda, stüdyoda içeri girdiği anda ben çığlık attım. Çünkü ben bu bıyıkları tak, takma zannediyordum. Sen böylesin yani, bu yakın.
Ee, Temmuz'dan beri böyleyim. Evet.
Şaka diyorsun. Alıştın mı?
Ya Temmuz'dan beri ne, kaç ay oldu bilmiyorum. Yani altı ayı geçti.
Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat.
Oo, bayağı olmuş.
Oo, sekiz ay, yedi sekiz ay.
Tamam, ben altı ay. Bir beş ay alışamadım çünkü o yüzden söyleyeceğim. Hala aynaya ne zaman baksam bir irkiliyordum ama son dönemde bayağı artık alıştım. Bunu da çok duyuyorum bu arada. Hani dışarıda da ya da başka yerlerde de niye çıkarmadınız bıyığı diyorlar.
Ha.
<chuckles> Benim çünkü.
Kendi bu. Hayır, niye takma bıyık takmadın da bunu kendin mi istedin, öyle mi istediler?
Kendi bıyığım. Ee, ya kendim istedim. Şimdi biz bu projeye başlamadan önce Şakir Paşa'ya e, Lefter'in filmini yapıyorduk. Lefter'in filminde de aslında bıyık kullanıyordum. Tabii bu kadar uzun değildi.
Ha.
Ondan sonra oradan oraya geçince de dedim bayağı o dönem şimdi artık tabii uzamaya başladı.
Bayağı böyle kıvırıyorsun değil mi? Böyle şuraya şey yapıyor mu? Vuruyor.
Tabii tabii. Hatta kesiyorum bile yani şey bu kadar uzadı da bu böyle bayağı bir tur daha dönecek gibi bir şeydi. Kestim de. Ben de bilmiyordum bu kadar uzun bıyığımın <chuckles> uzayabileceğini.
Evet, uzayabileceğini yani. Sevgilin var mı?
Yok.
Ha, yani olsa onu yani nasıl bir tepki veriyor diye merak edecektim.
Bu iş yani ona <chuckles> mecbur.
Ha, iş tabii ki de ama yani hani acaba takma bıyık mı taksan falan diye bir şey de olabilirdi ya.
Yani herhalde e, dizide tabii ki herkes pis sakallar dışında e, bıyığı tek kendine ait olan benim.
Ha. Sana hep şeyler geliyor Onur, onu fark ettim ben biraz önce sana çalışırken. Hep böyle değişik psikopat roller geliyor. Neden? Yargıda ruh hastasıydın, burada kleptoman, <laughs> orada katildin.
Hı hı. Biraz da hoşuma da gidiyor. Ben de seçmeyi tercih ederim böyle yani. Bir, hani oyuncaklı rol dediğimiz şeyler var ya.
Evet, evet.
E, standarttan ziyade e, daha çok arayıp içinde bulup yeni şeyler deneyebileceğim ve e, o denediğim şeylerin de aslında sırıtmayacağı e, roller çok e, hoşuma gidiyor ve keyif alıyorum bundan açıkçası. Yani beni heyecanlandırıyor bu.
E tabii oyuncu, e, oyuncu için harika bir şey tabii ki de.
E, tabii. E, yani tamam bir tanesi gerçek bir psikopattı. E, bu burada psikopat değil ama evet yine bir sor, sorun da demeyelim ona. De bozukluk diye geçiyor hani. Ama e, şimdi Asım psikopat değil ama de bu genelde hani hastalık ya da bir bozukluk, psikolojik bozukluk olarak geçiyor. Ee, yani onun kadar sert biri değil. Hatta daha çok komedi ögeleri daha ön planda tabii. Ee, yani Engin'le arasında bayağı ciddi farklar var.
Ay, bayağı ciddi fark var ama değişik roller sonuçta yani hani iki tane üst üste hani bu, bu şekilde rol gelmesi benim bile hani merakım mucip oldu.
Tabii ki. Evet, evet.
Niye ona o roller? Ama çok büyük şans ama.
Gel hem öyle bir yandan da ben de tercih ediyorum açıkçası. Yani ben de çok e, o konuda biraz e, gerçek hayatta da psikopatlığım var tabiri caizse. Yani e, Standarttan ziyade biraz değişik olsun, yapabileceğim ne olabilir? Beni heyecanlandırması lazım açıkçası.
E tabii.
Eee, öyle de olunca, eee, biri bana kleptoman, tabii ki. Yani o harika, buna çalışmam lazım. Ev, evde bayağı şunları çalışıyordum yani.
Öyle mi?
Tabii, daha rahat nasıl alabilirim? Nasıl olur? Eee, ne zaman, nasıl bir stres olabilir? Bayağı çalıştım tek, tekrar.
Nasıl şey oluyor yani nasıl alıyorsun, çalıştın?
Ya, ya tabii ki bir şey yok. Ben onu kendimce ürettiğim bir şey ama hani, eee, kleptomani de bildiğim kadarıyla belli bir stres. Emm, şimdi şöyle diyebilirim, bir boşaltma sistemleri olmuyor anladığım kadarıyla insanın. İçeride sıkışıklık olduğu dakika tıpkı işte kimi ne bileyim alkol kullanıyor, kimi başka bir şey yapıyor böyle. Bu, bu insanlarda bildiğim kadarıyla o, ııı, psikolojik olarak sadece çalma eğilimi onları rahatlatabiliyor.
Hı hı.
Ne kadar strese maruz kalırlarsa, sıkışık hissederlerse o rahatlattıkları, boşalttıkları yer.
Bir tek o dönemde mi yapıyorlarmış?
Kleptomani mi? Hayır, günümüzde de var.
Hı. Hayır, o dönemlerde derken yani sıkıntı hissettiği zaman mı öyle bir şey yürütüyor?
An-, anladı, anladım. <laughs> Estağfurullah. Ha, çoğunlukla evet, çoğunlukla evet.
Ha.
Ama yani kişiden kişiye göre de değişiyor galiba. Tabii bunun için hocalar var, onlara sormak lazım. Çok da detaylı bilmiyorum yani.
Evet, onlara sormak lazım. Aynen öyle, hocalarımız da gelecek zaten, soracağım.
Ne?
Bu güzel bir soru çünkü onu şey yaptım yani.
Tabii.
Peki, iii, o r- role çalışırken böyle gözlemlediğin kimseler oldu mu?
Ya birebir de hiçbir kleptomanla tanışmadım.
Hımm.
Yalan yok ama, e, olabilir.
Var çok bildiğimiz ama söyleyemediğimiz.
Evet, o, onu, onu söyleyecektim şimdi.
<laughs> Evet.
Ee, yani araştırmaya başlayınca aslında o kadar çok varmış ki, ya çok az olduğunu söylüyor normal literatür ama aslında çevremizde çok fazla var ve bilinen de çok var ve herkes ses etmiyor.
Evet. Evet. Herkes bir şekilde evet, yutuyor yani. Yargı senin hayatının dönüm noktası mıydı? Ya da daha önceki bir Evet.
Ee, oyunculuk anlamında ya da hani Türkiye'de tabii ki şey, tabii ki ya evet evet böyle diyebilirim açık.
Evet, yani daha burada burada tanınman açısından.
Kesinlikle evet diyebilirim. Yani.
Peki sen niye on beş yaşında konservatuvar okumak için Viyana'ya gittin de burada okumadın? Kazanamadın mı yoksa?
Yo, on beş yaşında değil bu arada. Hani yine ben, e, liseyi bitirdim.
Okay, yanlış bilgi. Kaç yaşında?
Biraz daha büyük ama ya on dokuz yirmilerindeydim yani.
E, fark etmez yani, hani niye orayı tercih ettin?
E, çok da fark etmedi. Sebebi şu aslında temelde. Ben hiçbir zaman, e, bunu hep <laughs> söylüyorum ama oyuncu olacağımı düşünmüyordum. Oyunculuk hep hayatımın bir köşesinde vardı. Ama ben hep müzisyen olmak istedim.
Ha, doğru.
Müzisyen olmak istediğim için de hep böyle ya oyunculuk da bir, o dönem hani hem tiyatroda görev alıyorum hem de Ege Sanat Merkezi vardı İzmir'de, Karşıyaka'da. Ee, orada da tabii Karşıyakalıyım hatta da bunu böyle bir söyle buçuk da şu an tabii <laughs> çok hemşire tabii canım.
Sen de mi İzmirlisin? A! otuz beş buçuk. Hemşeri.
Ee, bir gitar dersi de veriyordum bir yandan. En genç hocalarından biriydim orada. Bir yandan da tiyatroda devam ediyordum ve hani müzik üzerine yapabileceğim bir şey var diye düşündüm her seferinde ve aslında müzik okumak istedim. Ama müzik de okumadım.
Ha! E, ne okudun?
Yani oyunculuk.
Oyunculuk okudun.
Çünkü o hep evin içerisinde hani bir, bir parçamız olur ya, o parça ama sen onu hani hep sana dahil olduğunda farklı bir şeymiş gibi hissetmiyor oluyorsun. Bende de öyle oldu. Ondan sonra Fark ettim ki
Ben senin yani herhangi bir şekilde şarkı söylediğini veya enstrüman çaldığını bilmiyordum. Yargının gecesinde ben sunucuydum ya. Orada aa bir baktım sen varsın listede, hani akış sırası.
<chuckles>
Aa ne yapıyor? <chuckles> Şarkının adı da yazıyordu, unuttum şimdi o şeyin ben ölmeden önce.
Ben ölmeden önce.
O, aa, hatta sahnenin arkasından bayağı bir seni seyredip çok etkilenmiştim.
Öyle mi?
Evet.
A, teşekkür ederim.
Peki performans yapıyor musun?
Yapmıyorum. Eee, o evet.
Neden?
Bunu da çok, ııı, düşünüyorum kendi kendime son dönemde. Ya, şöyle bir yer var. Eee
Ha, gitarı evde mi çalıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hımm, evet, yani son dönem onu diyeceğim. Müzik bana böyle çok daha bana özel, benim lüksüm gibi bir alan oldu. Oraya çok karışılsın istemiyorum. Orası daha böyle intim bir yer hâline geldi kendimde. Yani, eee, eleştiriye tabii ki açığım ama müzik böyle kendi hayatımda an ya nasıl açıklayacağımı da bilemiyorum o noktada zaten ama eee, kendime saklıyorum fakat çok birikti, çok sıkıştı aynı yerden.
Müziğini kendine sakla, sanat. <chuckles>
Yani bir yerde, onu da net bir şekilde söyleyebilirim, çıkacak ve bir gün belki umarım tekrar karşılaştığımızda o zaman da belki müzik yaptığım müzikler üzerine de konuşuruz.
Ha sen ondan getirmedin bu akşam gitarını.
Çok isterim.
Öyle bize elektro gitarlar falan diyorsun.
Hiç onunla alakası yok. Şöyle <laughs> ya şöyle, şöyle söyleyebilirim ama e, biraz mükemmeliyetçiyim bu konuda.
Oyalıyorsun bizi. Ha.
Yani e, çalışmak istiyorum. Böyle daha hiç kimsenin umurunda olmasa bile o kadar ben böyle en güzelini yapmayı çok isterim.
Peki o, o yargının gecesinde seni nasıl ikna ettiler orada o kadar insanın, milyonların önünde söylemeye? Bu kadar intim bir şey olarak saklarken müziğini.
Ee, o da şöyle bir hikaye. Ee, aslında dizide ben bu şarkıyı söylemiştim. Ee, dizide bir sahnede.
Evet.
Ee, ondan sonra tabii ki aradan iki sezon geçti. Unut, unutulmadı tabii ama hani unutulmamış daha doğrusu. Ee, bir yaklaşık bir ay önce falan e, yapımdan bana dediler ki gece için böyle bir şey yapmak ister misin? Seve seve. Yani ben de aslında çok heyecanlandım ve gerçekten de çalıştım. Şöyle olabilir, tonları araştırıyorum, böyle olabilir. Hatta kafamda bayağı büyük şeyler vardı. Ama hep öyle oluyor. İlk hayal etmeye başladığında çok büyük oluyor. Sonra kademe kademe düşmek, o da doğru bir şey aslında. Düş, daha böyle e, nokta atışı bir şey yapmak istiyordum. E, hatta başka şarkı çalışmıştım ben aslında. Ondan sonra dediler ki madem diziyle doğru orantılı olsun, dizide de bu şarkıyı söyledim, bunu söyler misin? Tabii ki. E, tek dezavantajı şeydi, e, şarkı benim sesim aslında çok dik. E, o, onu nasıl yaparız, ne ederiz diye aslında o gece başlamadan önce de bayağı prova aldık. Ondan sonra e, sadece küçük bir talihsizliğim oldu o gün. O ondan da tabii ne bileyim bahsedeyim diye bahsedeyim. Şey, e, monitör dediğimiz hani o müz- büyük bir sahne var, kocaman bir salon.
Duymam gerekiyor. Eee, tam ben çıktığımda monitörün pili bitti. Ve canlı yayındayız.
O!
Ve ya hep öyle olur ya, hani bir şeye çok hazırlanırsın, en güzel olsun istersin, mutlaka bir şey çıkar, nazar çıkar.
Canlı yayın kazı. Hep öyle olur, aynen. Nazar çıkmış, boş ver. Öyle deriz ya rahatlatmak için.
Ondan sonra yine de galiba keyifli oldu, bilmiyorum.
Çok iyiydi, gayet iyiydi. Ben bayağı yani dedim ya az önce de şoke oldum şey ya olduğunu, hani seni sahnede söylerken bilmiyordum çünkü öyle bir şeyi ama gayet de iyiydi performans.
Aynen. Teşekkür ederim.
Yani hiçbir falso vermedin sonuçta.
Harika, teşekkür ederim.
<chuckles> Peki Fırat Tanış'la hiç öyle şeyde, çekimlerde, sette falan öyle müzik yapıyor musunuz?
Eee, şöyle, genelde ya onun evinde ya da işte bir arkadaşımızın evinde denk gelip e, beraber çaldığımız oluyor. Sette daha bir kere falan yaptık. O da kuliste kendi gitarını getirdiğinde beklerken arada e, çaldık ettik. Çok keyifli onunla da hem çalışması hem de müzik yapması.
Öyle mi?
Çok çok. Bence o da çok göstermiyor birçok şeyi yani inanılmaz bir...
Evet, bana da öyle gibi geliyor.
Evet, çok yani şimdi onun adına çok bir şey söylemeyeyim ama şöyle diyebilirim sadece. Ee, çok değerli bir sanatçı.
Evet.
Yani hem müzik anlamında hem oyunculuk anlamında ve ben çok mutluyum onunla tanıştığıma ve hem müzik anlamında hem de rol ne derler paylaştığımız için.
Paylaş, aynen. Sette en çok kiminle aran iyi? Yani sette nasıl bir ortam var? Şakir Paşa ailesinde bu arada.
Sette spesifik olarak şu kişiyle aram çok iyi diyemem çünkü herkesle çok aram iyi. Ya oyuncu kadrosu olarak tabii ki ekiple de çok iyiyim ama efsane bir kadro ve herkes herkes mi çok iyi olur ya?
Efsane bir kadro.
Yani insan olarak da çok iyi, çok eğleniyoruz.
Evet ya.
E tabii ki Devrim abla, yani Devrim ablayla birebir tabii ki hala yeğen oynadığımız için daha e, yan yanayız ama e, ya böyle gerçekten birinin ismini verirsem diğerlerine çok büyük haksızlık ederim.
Çekimler, bütün her şey. Ben şey olduğunda başladıktan sonra hatta, eee, Fatih Aksoy'la konuşmuştuk telefonda. Dedim ki ya Fatih, hani öyle bir iş yapmışsınız ki dedim. Hani ben buradayım, yetiş yetişebilirsen diyorsun yani. Acayip, gerçekten çok güzel yani.
Kesinlikle.
Bütün hem senaryosu hem bütün kadroyla, kastıyla daha doğrusu her şeyle.
Kesinlikle.
Bayağı başka neler, aşırı bir tesbih de var tabii.
Tesbih. Bir de şey var işte en komik olan e, emzik. <chuckles> Emziği de alıyordu. Hatta o bölüm ya aslında şey e, onun başında çok güzel anlatmışlardı. Gerçekten babayla ilgili gene bir sıkışma anı yaşıyor ve sinirlenerek kalkıp rahatlayabilmek için bayağı böyle bir seriye bulup şey seriye bağlayıp birkaç tane şey e, aşırıyor.
Aşırıyor, aynen. Tam aşırma yani.
<chuckles>
Sen yönetmen, yardımcı yönetmenlik geçmişin de varmış senin, değil mi?
Ee, evet, şöyle, e tabii e, ben yurt dışında okudum dediğim gibi. Türkiye'ye geldikten sonra bir şey,
Türkiye'ye gelmek senin kendi tercihin miydi?
evet,
Ha, ne oldu da geldin ya da hani orada devam etmedin de?
okul bitti.
Ha, okey.
Okul bitti.
Okul bitti.
Ee, bir de ben bilfiil kalmıştım orada. Yani e, gittim, dört buçuk sene sonra geldim. O arada hani gel git hiç yapmamıştım.
A, Ha, gittin kaldın geldin.
Tabii tabii bir gittim. Gittim hatta bayağı şey derdim. E, nasıl derler ona? Eee, Türk arkadaşım da yoktu. Sonra bir tane falan kaldı. Hep yabancı bir kız arkadaşım var o dönem işte. Hep yabancı arkadaşlarım var ve neredeyse Türkçe konuşmuyordum son iki yıl. Ve hep derdim ki yani böyle gidiyorlar geliyorlar hemen böyle yarım yamalak konuşuyorlar. Biraz da bana hava atıyorlar gibi geliyordu. Yok gerçekten öyle oluyormuş, oluyormuş.
Oluyor muymuş hiç konuşmaya?
Geldikten sonra gerçekten bir ay falan.
E ailenle falan konuşmuyor muydun?
Ya çok na, na, nadir demeyeyim de ya konuşuyordum da o yani haftada mesela bir, her gün görüşmüyorduk tabii. Haftada bir iki görüştüğümde de o toplasan on dakika telefonla konuşmak çok da o kadar da tabii canım ya o unutmadım yani ama <laughs> şey e, pratikte sıkıntı çektim.
E tabii. O kadar da derdini anlatacak kadar konuşuyor.
Geldikten sonra bir ay gerçekten bayağı şey oldum ben. Am, bir dakika am falan var ya onları yaşadım. Evet ve çok şaşırdım.
Gerçekten mi ya? A, a! Demek ki öyle bir şeyler konuşmamak lazımmış.
Ee, ama normal yani üç sene boyunca neredeyse hiç kullanmazsanız o dili köreliyor.
Ama hiç, hiç kullanmaman, hiç kullanma ihtiyacı hissetmemen de ilginç bir şey. Oradayken mesela hiç yerli dizileri seyrediyor muydun?
Ya hayır. <chuckles> Hiç aklıma bile gelmedi.
Peki oradan geldin pat diye yargıda mı başladın?
Hayır. İşte onu anlatacağım.
Ha.
Döndüm iki bin on dördün ortalarıydı sanırım geldikten sonra. Hatta ben İzmir'e geldim. İzmir'de e, işte yani bir şekilde şimdi yapmam lazım ama İzmir ne yazık ki bu konuda çok daha e, zor.
Evet, gelişmedi, evet.
Yani gelişmedi tabii ki. Ne yaparsak yapalım İstanbul'a taşınmam gerekiyordu.
Tabii.
iki bin on beşte İstanbul'a taşındım. E taşındıktan sonra da tabii herkes gibi e, merhaba ben geldim şimdi hadi bakalım diziler ya da filmler olmadığı için e, tabii <laughs> hiç de demedim ama farkında olmadan bir baktım ki geldiğim gibi e, biraz orada biraz burada biraz.
Sen de dedin İstanbul seni yeneceğim.
Ben bir yandan da set arkasında öğrenmek çok istedim.
Okay.
Yani e, okulda da zira aynı şekilde kamera, kameranın arkası, lensler, onun üzerine kamera önü üzerine trikler, oyunculuk anlamında şeyler e, çalışmıştık, öğrenmiştim. Ama bunları e, pratikte çok fazla kullanabilme şansım olmamıştı. E gelince de tabii ki bir yandan da tabii ki ne yapalım, yeni geldim İstanbul'a taşındım, para da kazanmak zorundayım. E, kamera arkasında da dedim yardımcı yönetmen reklamlarda. E, hatta bir ara bir baktım saçma sapan şey reklam çekiyorum işte o yönetmenlik dediğimiz noktada. Dedim ki bir dakika ben yanlış yerden şu an gidiyorum. Ben böyle bir şey için gelmemiştim. O bambaşka bir dinamik tabii ki.
E tabii.
Ee, onları böyle bir anda e, bir ya var diyemem.
Onlar da ama cepte var mı? Var şu anda yani.
Hani A'dan B'ye kadar böyle ufak bir adım attım tabii ki ama şimdi kalkıp evet ben film de çekerim şey derim demek çok bana fazla geliyor.
Ha, deneyimlemiş oldun hayatım. Anladım.
Umarım ileride çekerim. Çok hayalim var illaki ama bunun üzerine tabii ki çalışmak lazım daha fazla.
Ha var, ha okay. Sahneye uyarlanmasını istediğin hikayelerin varmış.
Evet.
Bununla ilgili bir adım attın mı ya da nasıl hikayeler, nedir hikayeler?
Hımm.
Böyle hani bir çıtlatmak ister misin?
Yani şöyle hikaye yazmayı, e, yazmasam bile kafamda o hikayenin içinde yaşamayı çok seviyorum. E, Bilmiyorum, belki biraz bu yalnızlıkla da alakalı olabilir ama ben bir hikaye...
Nasıl hikayelerin var?
E, genelde absürt. En sevdiğim şey absürtizm, absürtlük. Çünkü ben gerçekten o, şimdi başka bir yere gidecek konu ama anlatayım. Yaşamın, hayatın çok absürt olduğuna inananlardan biriyim ve, e, ve her şey bence çok komik. Yani her şeyin de şakası yapılabilir diye düşünüyorum. E, çok saçma.
Her şey çok saçma değil mi?
Hem öyle böyle değil yani.
O, o gözle bakınca, o kafayla bakınca gerçekten her şey çok saçma.
Ve bir yere o saçmalığın farkına vardıktan sonra bir domino taşı etkisi gibi hepsi tak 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 o saçmalık devam ediyor ve sen en fazla bir köşeye gidip ben çok kendim kahkahalar atarken buldum ve deli diyorlar. Neye, buna mı gülüyorsun? Aslında diyorum ki evet, bu çok saçma bir şey değil mi sizce de? Değil diyorlar. Tamam diyorum, ben burada demek yanlış <laughs> yapıyor düşünüyorum ama velhasıl e, zaten kafamda da öyle bir hayalim var.
Bak velhasıllar falan çıkıyor senden bayağı.
Velhasıl muazzam, fevkalade, bunları şimdi ben <laughs> altı aydır bunlara maruz kalıyorum ben.
Oo.
Oo, neler neler. Ee, o, o tabii tabii.
Oturmuş Türkçe. <laughs>
<laughs> Ya, tabii iki bin on dörtten bugün on bir yıl oldu.
Şaka yapıyorum canım, aynen.
Yok ama şey Şakir Paşa'dan da dolayı.
Tam bunu söyleyip üstüne de velhasıl deyince hoşuma gitti.
Evet, çok kolay. <laughs> Doğru.
<laughs>
E, Şakir Paşa'dan bu tabii çok o dönemi konuşacağız diye e, çok da uyarı da alıyorum bazen.
Tabii.
Bazı bu kelime yoktu o dönem tamam deyip böyle tekrardan o dönemin kelimelerini kullanmaya çalışıyoruz açıkçası.
Ha. Ay tabii onlar da var ya.
Tabii ki.
Dönem kelimeleri doğru.
Dönem kelimeleri var.
O dönemde yaşamak ister miydin Onur?
Yani aslında şimdi bunu projeden önce söyleseydik kesinlikle evet derdim. <laughs> Projeden sonra da hala evet diyorum ama yani şeyi çok seviyorum. Giyim, kuşam, özveri, e, bir dili var o dönemin.
Hmm.
Bir kokusu var, bir gerçekten bir atmosferi var. Yani e, yelekli takım elbiseler ya da kalın takım elbiseler, o dönemin kesimleri, işte e, köstekli saat.
Saatler tabii.
Aslında çok güzel bir şey. Yani keşke, hep onu derdim daha önceden buna benzer projeler olmadan önce. Hani keşke dönemde yaşayabilseydim, keşke bir dönem e, insanı gibi giyinip sokakta dolanabilseydim diye.
Bak istedin oldu.
İstedim, oldu. E, o yüzden de evet yaşamak isterdim ama günümüzün teknolojisine de çok alıştım ve ben bir noktada da çok da teknolojiyi seven bir insanım. Ee, bir iki arada bir deredeyim, emin de olamıyorum.
Şu anda iki ara bir derede. Bir oradasın bir burada.
Yani dolaylı yoldan yaşıyorum birazcık. Bakalım.
Rol icabı da olsa diyorsun.
Rol icabı da olsa
Harcamalarda bir hafta kuralı koyuyormuşsun. Ne bu?
bir hafta kuralı. Şöyle, e, <laughs> bunu tabii, şimdi bunu bana niyeyse hep arkadaşlarım da, hatta özellikle menajerim Gökçe çok çıldırır bu konuda. Bir şey almak istediğimde almam. Niye almam? Beklerim. Gerçekten onu istiyor muyum?
İndirime girsin diye mi?
Hayır hayır. Gerçekten istiyor muyum? Bir hafta kuralı bunun için önemli. Yani Şimdi dışarıdan herkes cimrilik gibi düşünüyor.
Ha. Cimri misin?
Hiç değilim. Hatta hiç değilim. Keşke biraz cimri olsam da bir şeyleri tutabilsem.
Ama cimri de kendine cimri demez.
Demez. Ee, <laughs> yani o, ama cimriyi de dışarıdaki der.
Onu bir yakınına sormak.
Çünkü kendine bir sıkıntısı yok ki. Yani ona parayı harcamazsan sana cimri derler.
Evet, evet.
Benim cimrilik, kendime bir cimriliğim yok ki.
Ama hayatta da yani mesela eğer var da yemiyorsan o var yemez amca gibi, var da yemiyorsan o bir sıkıntı yani.
İşte öyle değilim. Öyle değilim. Sadece e, gereksiz e, bir akışa... Ben çok çabuk ikna olan bir insanım aslında, sorun bu. Yani ben herhangi bir mağazaya gittim. Örnek veriyorum, televizyon beğendim. Bana dedi ki en iyisi bu. Tamam alalım. Ya sormam bile bazen, araştırırım.
Ha, okay.
E, ama ikna olmaya da teşneyim birçok şeyde.
Anladım, anladım.
E, sadece bu yüzden değil ama e, bence yani para ya da herhangi bir şey fark etmez. Zaman en önemlisi olan şey. Değsini çok isterim. Yani karşılığını alayım. Yoksa e, ya o, o da o yüzden yani. Örnek veriyorum, dediğim gibi televizyon mu? Bir televizyon istiyorum. Televizyonu buldum, çok güzel, internette de buldum ya da biri bana dedi ki bu en iyisi, tamam. Ee, bir hafta sonra aynı hevesle istiyor muyum? Bir hafta sonra aynı hevesle istiyorsam alırım.
Çok güzel bir şey ama mesela bir şeyi çok beğendin, çok yükseldin. Bir hafta sonra almaya gittin, bitmiş. Kaderimde, kısmette yokmuş ha.
Kısmet de yok. <laughs> Pek yaptı. <laughs> Ya yok, bitmez, gelir o da muhtemelen daha zamlı gelir ama.
Ama hani şey, ilginç bir şey yani. Çok teşekkür. Ay bir dakika, ondan önce bir şey soracağım sana.
<laughs> Tabii.
Seni ağlatabilen tek şey sirklermiş.
Evet, bunu geçen de konuştuk. Aslında o biraz yanlış anlaşıldı. Ee, olay tabii ki şöyle, e, yani sirklerde, o hatta dediğim gibi orada e, altına da çok yorumlar yapıldı buna benzer şey.
Düzelt kendini.
Ya işte hayvanlara mı üzülüyorsun o yüzden mi? El, elbette ki ama ağlama sebebim o değil. Aslında sirklerden de ziyade e, kolektif bir şekilde insanların uzun emek vererek bir araya getirdikleri şeyler beni çok duygulandırıyor.
Hmm. Aslında duygusal bir şey sirkler. Doğru söylüyorsun.
Yani sonuçta oradan işte trapeze zıplıyor, oradan oraya atlıyor falan. Şimdi çok küçümsemişim gibi anlatıyorum, öyle bir şey değil ama onun için yani çok tehlikeli ve çok zor bir şey.
Ne kadar tehlikeli bir şey de yapıyorlar.
Yani e, akrobasi çok zor bir şey ve bunun için e, yıllarca çalışıyorlar ve beraberce çalışıyorlar ve finalde senin izlediğin şey göz zevkine e, ne kadar uyuyorsa ve ne kadar hayretle izliyorsan onun altındaki o çalışma ve kolektif olarak hepsinin o e, ne der, nasıl anlatacağım bilemedim. O tek bir an için bu kadar çalışılması beni çok duygulandırıyor. Aslında olay bu.
Ve oradan oraya, oradan oraya, değil mi? Doğru söylüyorsun aslında düşününce.
Yani bu, bu, bu sadece tabii ki sirklerle alakalı da değil. Yani tıpkı e, bir filme, bir diziye, bir hikayeye yani e, yıllarca çalışıp onu izleyebilmek muazzam bir şey. Tiyatroda da aynı şekilde yani sahne sanatları ya da bilmiyorum yani bir, ins- bir izlediğim bir şeyin e, Ya da duyduğum, dinlediğim bir şey, bir yaratımın e, altındaki emeği gördüğümde duygulanıyorum aslında.
Anladım. Çok iyi anladım.
Temeli buydu yani. Tabii ben öyle direkt deyince e, herkes triplere niye ağlıyorsun?
<chuckles> Herkes, herkes o şekilde algıladı.
Tabii.
Şey var mı şimdi, neler olacak Şakir Paşa ailesinde?
<chuckles> Çok klasik laf olacak ama bilmiyorum.
Ay fenalık geldi içime.
<laughs> Yani bilemiyoruz ki.
Aa, gelen hiçbir oyuncu da bilmiyor.
Yani şundan bilemiyoruz. Genel gidişat var. Sebebi şu, şuradan bilebilirim. E, çünkü gerçek hikayeye dayanıyor.
Gerçek hikaye olduğu için en azından bir şeyler biliyoruz.
Gerçek hikaye neler olabileceğini tahmin ediyoruz. Ama şimdi önümüzdeki bölüm şu olur, ondan sonraki bölümlerde bu olur diyemem. Tabii ki bunun takdiri bize kalmıyor.
Demek ki hepiniz doğruyu söylüyorsunuz ya da hepiniz, herkes birbirini şey yapıyor.
Gerçekten bilmiyorum. Yok yok.
<chuckles>
Evet, koalisyon olarak kenarda.
Biri bilmiyoruz dedi ve herkes devam ediyor.
Sabaya gitti mi bilmiyoruz diyeceğiz diyorlar. <laughs>
<chuckles> O da olabilir.
Yok yok gerçekten.
Onurcuğum çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah sana e, şarkıcılık hayatı, şarkıcılık mı denir? İşte müzikle ilgili yolculuğunda da, oyunculukla ilgili yolculuğunda da başarılar diliyorum.
Hiç müzik, müzikle ilgili bir şey olursa.
Bir dahaki sefere artık o intimlikten çıkart gitarını.
Çok teşekkür ederim. Ya sözüm olsun.
Seni gitarınla bekliyorum.
Bugün de özür dilerim lafını böldüm. Yani şey içimde de kaldı. Ya aslında dedim hani bir sonrakine eğer olursa gerçekten hatta bir de böyle bir beste falan da çalarım, harika olur.
Yaparız ya. Aynen, aynen bir sonrakinde yaparız.
Ben de mutlu olurum.
Ay harika, tamam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok mersi geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Ay ne demek, çok mutluyum.